Selamünaleyküm beyler. Bugün bisikletimize işte günlük rutin yaptığım şeyleri göstereceğim. Vlog halinde video çekeyim dedim. Bayağıdır çekmiyorum video vlog halinde. Yani çekiyorum da bu şekilde çekmiyorum. Şimdi ne yapacağız? Bu yurt dışı işi bisikletin üzerindeki downhill'i, üzerindeki diski, gidon boğazını söküp buna takacağım. Pazar günü toplantı yapıyorum. İşte oraya götüreceğim. İşte downhill'i, boğazı, muğazı hepsini takacağım bunun üstüne. İşte yanakları temizleyeceğiz. İşte yağlayacağız, yıkayacağız. Her tarafını iç dış temizlik yapacağız. Onları göstereceğim videoda. Şu anda bu şekilde videomuz. Çok boş konuşuyorum ki video 10 dakika olsun. Yoksa para yok YouTube'da. Bu arada bisikleti de iyicene göstereyim böyle. Hani tam her yerini göstereyim. Arkası böyle. Bu arada benden sonra yapanlar, benden ölçüleri alanların yaptığı bisikletleri gördüm. Arka taraf olmamış, onu söyleyeyim yaptıklarınızın. Biraz daha özen gösterin. Aslında benimki de tam olmadı da. Olabildiği kadar yaptık işte bir şeyler. Ben şimdi gidon boğazına downhill'e bir de ön diski taktım. Arka diski birazdan takacağım. Disk de orada yatıyor. Şimdi yenilik yapacağım. Yani yenilik dedim, değişiklik yapacağım. Fren telinin, diske giden fren telinin dışına biliyorsunuz ben duş hortumunun şu nikelaj gibi işte her neyse artık şundan takıyordum. Şu yani. Onun hatta farkındaysanız arası biraz açıldı böyle. Yani eskidi. Kötü gözükmeye başladı. Zaten vardı Bodrum'da bunlardan. Hani dedim bir değerlendireyim, tekrardan bir yenilik yapayım. Daha hoş gözüksün. Bak o kadar arası açık değil bunların. Ama onunki çok fazla açıldı. Yıprandı yani. Kötü olmaya başladı. İşte şimdi oradan aşağıya kablonun üzerinden bunu çekeceğim. Önde bu şekilde gözüküyor. Diskimi taktım. Bu şekilde gözüküyor bisiklet. Şimdi geriye şu sensöre duyarlı yanan lambalar. Sibop kapağı yani. Pek belli olmuyor şu an ama. Şöyle göstereyim. İşte bunları takacağım. Ellerim full yağ oldu. Takarken furcun bilyalarını yağladım. Göbeği yağladık. Göbeğin şurasını. Sonra başka ne yapacağız? Jantların göbeklerini yağlayacağım birazdan. Bunları taktıktan sonra. Zinciri en son, yani toplantıya gitmeden önce yağlayacağım. Çünkü cumartesi günü bisikleti yıkayacağız tazikli suyla falan. Yani üzerindeki yağların akmasını istemiyorum.
Bisikletimizi evde olabildiğince temizlemeye çalışacağım. Helkenin içine biraz fairy döktüm. Suyun içine. Yanakları temizleyeceğim. Yanaklar bayağı kirlendi. Bayağıdır temizlemiyoruz. Ondan sonra şasede ufak tefek şuralarında falan toz var. Ayrıca bunu boyayasım var ama bu tondan bir renk bulamadım şu ana kadar daha. İşte bulursam boyayacağım, bulamazsam eğer bu renkten ojeyle falan kapatmayı düşünüyorum. Bu tonda bir oje bulursam şu çizikleri falan. Olmazsa eğer kırmızı boyamayı, kırmızı metalik kırmızıya boyamayı düşünüyorum. Çünkü şu anda bunun rengi metalik kırmızı değil. Daha farklı bir ton, bordomsu bir şey. Daha ben çözemedim. Bu arada bunu ben boyamadım. Onu baştan söyleyeyim, aldığımda bu renkti zaten. Beyler bu arada suyumuz soğuk değil. Hani ılık. Şans eseri oldu. Suyu açarken böyle açmışım. Neyse sıcak su, soğuk neydi o? Sıcak sudan soğuk suya değdirmiyoruz bisikletimizi. Biraz karıştıralım, tam köpük olsun. Hemen de parlıyor. İşte bu renkten bulursam bu rengi boyamayı düşünüyorum dediğim gibi. Çünkü rengi çok hoşuma gidiyor. Hani kırmızı değil, bordo da değil. Yani bordonun bir tonu herhalde. Çünkü bordo bu şekilde değil. Bordo biraz daha kapalı. Hemen köpükler de hemen aktı gitti üzerimden. Tek elle anca bu kadar oluyor. Bir elde kamera. Telefon yani. Diğer elde bisiklette. Bir ileri bir geri gidiyor bak. Şöyle şey yaptıkça. Buralar aşırı batmış şu arada, bu arada. Görünmeyen yerleri de temizleyelim ki hani içimiz rahat etsin. Sırf görünen yerleri temizlemekle olmaz. Detaylı temizlik. <laughs> Abartarak konuşuyorum bu arada, farkındayım. Şunu şöyle tutayım da düşmesin. Telefon da ıslandı bu arada. Uzatmaları da temizleyelim. Bu arada bisiklet ne bu kadar fazla batıyor diye soruyorsunuzdur. Bodrum topraklı yani bu şekilde. Lastikler o yüzden bu şekilde sürekli beyaz oluyor üst kısımları.
Parlamak zorunda. Buralar hep yağ gelmiş. Yani şu an sadece hani evde temizlik yapıyorum, öyle genel temizlik. İşte cumartesi günü dediğim gibi şeye gideceğiz. Petrole gideceğiz, tazikli suyla da iyicene tam temizlik yapacağız. Terliklerim de bayağı hoş. Video uzun olsun diye çekiyorum bu arada. <laughs> İleri alabilirsiniz siz, fark etmez. Şöyle iyicene bastıra bastıra. Tekrardan bir daha geçeceğim üzerinden. Kuru bezle. Şöyle çekeyim de düşmesin. Ananı arvadını. Heh, tamam oldu. Çok fazla çiziği var dediğim gibi bak. Şuralarda falan bayağı çiziği var ama rengi çok hoşuma gidiyor.
Açamadım bezi. Diğer bezle yanakları falan sildim. Tekrardan bir kat daha geçeceğim üzerinden. Yani işte elimden geldiğince beyazlatmaya çalıştım. Ben şimdi yıkadım bisikleti, sağını solunu iyicene. Yani yapabildiğim kadarını yaptım. İşte dediğim gibi geri kalanını cumartesi günü yağmur yağmazsa toplantıya gitmeden, yani mangal festivali gibi yani garip bir şey yapacağız kendi çapımızda. Oraya gitmeden önce temizleyeceğim daha bir detaylı bir şekilde. Şimdi sadece evdeydim diye boş durmayayım dedim, bir temizlik yapayım dedim. Zaten içime batıyordu birkaç gündür. Tozlu görüyordum bisikleti. Hani yıkayasım vardı ama zamanım olmuyordu genelde. Zamanım varken dedim ben bir yıkayayım bunu. Bir temizleyeyim. Cilalayayım. Üstüne parlatıcı sürdüm bu arada. Ondan böyle parlıyor. Detaylı göstereyim dedim biraz da. Bu arada bu kırmızı bisikletin üzerinde böyle önerileriniz veya beğenmediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Ona göre belki aklıma yatarsa ben de yaparım önerilerinizi. Bisikletin üzerine işte bir boyası, işte dediğim gibi benim şu an içime batan bir boyası kötü. Ama işte dediğim gibi bu tondan bir renk bulmam lazım. Dediğim gibi bakın Bodrum'da kötü gözüküyor. Lastikler sürekli çamur oluyor, lastik kum oluyor lastikler. O yüzden hoşuma gitmiyor da. Beyler ben şimdi bisikletin üzerindeki bazı çizikleri kapatmak için oje aldım. Bu tona yakın bir oje aldım. Bu tonla bir sprey bulamadığım için bu tonla bir oje aldım. Metalik kırmızı da bulamadım Adana'da herhangi bir yerde. Çok aradım. Ya eğer metalik kırmızı bulursam komple metalik kırmızıya boyayacağım tekrardan. Çünkü bu metalik kırmızı da değil, bordo da değil. Daha farklı bir renk. Bu arada burada sarı sarı renkler vardı. Onları kapattım ojeyle. Pek belli olmuyor ama sarı olmasından iyidir. Bu tonda bir ojeyle boyadım.
Şurada bayağı çizikleri vardı. Ayrıca orada da bir sürü çizik vardı. Şu anda en çok belli eden kısımları sadece şurası herhalde. Oralara biraz fazla bastırdığım için öyle oldu. En azından sarı gözükmesinden iyidir. Kapat. Başladın mı?
Hı hı.
Kapat. Beyler şimdi bizim planımız erkene alındı. Onu da açıklayayım neden bir görüş olduğunu. Pazar günü %50 yağış var diyorlardı. Ve Adana'da yaşıyoruz. Onu da Adana'da yaşadığımı söyleyeyim bilmeyenler için. %50 yağış vardı Adana için pazar günü. Biz de dedik hani cumartesi günü yapalım madem. Şu an cumartesi saat sabahın 8 küsürü. Bodrum'a indim işte. Hava güneşli şu anda. Dün akşam bunun videosunu yayınlamıştım. İzlemeyen varsa izlesin. Bu arada çok sarımsı duruyor ya. Neyse. Ne diyecektim? İşte pazar günü yapamadığımız için cumartesi günü de bisikleti yıkamaya vakit bulamayacağız. Yani birazdan toplantıya şeye gideceğim, mangal yakmaya gideceğiz. Ondan dolayı da yıkayamayacağız bisikleti tazikli suyla. Neyse sağlık olsun. Ben şimdi niye böyle bir şey konuşuyorum ki? Neyse boş ver. Şimdi yapılması gereken bazı şeyler vardı demiştim. Yıkadıktan sonra yapacağım demiştim. Onları yapacağım şimdi. Yıkamadığım için şimdi yapacağım. Zincirli yağ alacağım. Zincirde yağ kalmadı. Ön jantın şeyini, bilyalarını biraz fazla sıkmışım. En son açıp kapattığımda çok fazla sıkmışım. Onu azıcık gevşeteceğim. Yani bu kadar. Hatta aksiyon kamerası vardı bende bir tane. Onu da takacağım göğsüme. Onunla da kayıt alacağım giderken. Yani.
Yapma. Zombi! Ama yaptın hayır. Bunun intikamını alacağız. Al.
Yedi bir daha yap.
He, yeter. Korona var, korona var. Ne kadar 5 lira adam.
Hasan al.
O, her şeyi Hasan taşısın.
Al.
Ama fazla lan bakayım.
He? Kimsenin yok mu ikişer tane düşer?
Ağır lan.
Bilmiyorum lan ikişer tane düşer.
Kaç kilo var burada? Kaç kilo var burada?
Bilmiyorum, adam ikişer tane düşer dedi.
Ya ne ikişer tanesi ya.
6 kişi dedim.
Bence az verdi ha.
Kardeş geçen aldığımızda da o kadar.
Kaç lira verdi?
2, 3, 4, 5,
40.
Az verdi bence.
6.
Sus lan.
Kardeş iki paket verdi. O beyaz şey koyuyorlar ya, iki paket dolu verdi, bir de yarım verdi.
He.
Avcar yaptırdın mı?
He.
Yeter oğlum, böyle az duruyor. Sence? Rengini görmüyor musun amına koyayım ya?
Salak salak.
Hasan. Hasan lütfen Allah'ın. Kardeş ben yaz verdim ya. 3 kilo gelir bu.
Bence de az verdi. Bana öyle geldi.
3 kilo.
Geçen geldiğimizde çok fazla verdi Uğur abi varken.
3 kilo gelir bu. Fazla kişi de değiliz ki amına koyayım ya.
Oğlum bir Emre var lan bizden başka şu anda burada.
Kardeş sırada bir yaptım ha.
Müslüm gelmez oğlum ya.
Yaptım.
Bisikleti alacağım öyle geleceğim falan diyorsa öldür ama.
Şu an sizi videoya alıyorum. Müslüm bunu inşallah izlemez.
Hadi Oğuzhan iyi
Hadi. Lan Müslüm gelme yana. Emre yanar öyle. Emre yanar. Nerede? Lan nasıl sen lan? Bakar.
Kardeş
Hangi için? Kırılacak şu an benim.
He? Doğa lan.
Marul falan da Emir marul falan da alak kardeş.
Lan Emre kola alsın. Bardak kola alsın.
He?
Soğan salatası.
Kardeş kola yerine şalgam var.
Domates falan alak. Domates falan da alak kardeş.
Yeter.
Ben de sandalyemi çekiyorum. He lan kardeş. Benim böyle aşırı sandalyem var.
Al al.
Tamam diyor bakalım sandalyem var. Abi lan. Mangalı benden al.
Emrehan vursa haklı mı?
He?
<laughs> Vursa haklı mı?
Niye?
Bacı. <laughs>
Hepsinde bir göz. Kardeş tamam.
Lan giriştekiler demiyor mu köprünün girişindekileri?
Ya gönder.
Tam yok.
Ya.
Hepsinin yanında manitası vardı gördüm.
Ben kaç.
Hala kızıyor.
Yok lan bir iki tane var.
Onlar gördüm de hepsinin şeyini görmedim bilmiyorum. Ne yapacağız oğlum, boşver gitsin ya.
Onu çocuğun her sabahtan beri hiç içmedim daha.
Birazdan kardeş.
Kardeş bir tane.
Bana ne?
İçeceğim onu var ya yaptığım bir şey ya. Oğlum bir tane versene.
Sonra veririm kardeş.
Lan kardeş durmuşuz ki hadi versene.
Tamam sonra veririm.
Bak.
Ne lan?
Gel
Para ver.
Dur lan. Burada yarak gibi çıkıyor.
Ben de mangal.
Oğlum bir tane versene kardeş. İçtin amına koyayım sen bir tane de bize ver.
Vermiyorum amına.
Yarram biz ne yarram koyduk parayı?
Ya.
Ben kim parası lazım lan kardeş?
Oğlum lütfen şu mangal çatak.
Ben buna çeksene lan.
Ne lan?
Ben çekeyim.
Tahsin.
Ha?
Yarın şu mangal çatak.
Çek amına koyayım. Tek ben mi çekiyorum? Ne isteyeyim lan? Çek amına koyayım. Lan koltuğu çıkar. Koltuğu çıkarayım mı?
Kalabalık olmadan yakın.
Yarram dur.
Adam zaten daha gelmesin diye şey yapıyor.
Yarram bana diyorsun kendini çekiyorsun.
Anasını sikeceğin kadar küfür verdi.
Ben ne yaptım oğlum? Mesela tuttum böyle bisikleti. Sen çektin böyle.
Ya bu yanı
Amına koydum çıkarsana şuradan. Ucuna takıldı.
<laughs> Mal mal. Hala bekliyor ya.
Reis alsan ne yaptın? Ağacımı yakan amına. Nerede yakan mangal?
Şimdi amına koydum bir şey bulmam lazım.
Durmaz bu amına koyayım. Ayakta duruyor mu?
Durmazdı lan kesin. Nerede? Burası.
İnternet kimin var lan? Hasan internetin var mı? Canlı açacağım bebeğim.
Ya kardeş bana. Ne var lan?
Hasan ses sistemi nerede?
Bir tane power bank yok. Sen ne diyorsun?
Şarkını duydun mu lan şeyde car parkingde?
Aha.
Lan dün Emir'e bir saplıyorum var ya. Ne yaptın lan sen ona diyor.
Ne lan?
Golfle seni tokatladım ya amına koyayım.
Hadi mangal kömürlerini verin yapak yapak.
Ya oğlum bunları ben amına koyayım. Ben Tofaş'la gelmişim. Bu yazılımlı falan gırtlak golfle geliyor.
Şifre ne? Rıdvan UPS.
Ama ben ne yaptım? Ben de yeni yaptım ha.
Ben bir tane golf yaptım bunu tokatlıyor. Amına koyayım.
Lan değil mi lan?
Çok çok ağır kaldı.
Lan değil mi lan? Kardeş bak.
Sen çok çok ağır ha gitmiyor.
He.
Öyle biliyorum.
BMW'nin şeyi geldi gördünüz mü? Böyle önünde demir borular falan var.
Ben bir tek geliyor bu
Şöyle şnorkel gibi bir şey var.
Onu ben yaptım lan.
bakıyor hala yanından geçiyor.
Benim bindiğim araba var ya.
O çok güzel lan.
Siyah böyle motokopunu açılmış.
He. Şu yerdeki çalışırsın yakak mı?
O araba. O kendi arabayı
Hasan paylaştın mı?
İçinde var.
kaldırıyor.
Senin onu.
<laughs> Hasan canlı aç Hasan.
Gelmez de gel.
Hasan paylaşım açtın mı bebeğim?
Aç.
Hangisisin amına soktu?
Emir bana boş koy amına gelmez de.
Hadi şunu yakak gözünü seveyim ya.
Kim gelmez lan? Gelmez oğlum, bu kadar kişinin arasında gelir mi sence?
Ay gidiyorlar.
Orada birkaç tane daha var ha ağacın altında.
Ah siktir lan.
Vallahi şurada kafa görünüyor ama ya insan ya da köpek onlar.
Ay boş.
İnsan olma ihtimali değil. Köpektir oğlum.
Kardeş uğraşmayalım.
Hasan hangisi?
GM6'da şifre Rıdvan UPS.
Ne Rıdvan?
Rıdvan UPS.
Çakmak var mı?
Niye öyle bir isim var?
Yok. Az siktir lan.
Hasan niye böyle bir şifren var?
Ya sınıftaki gibi mavi ama.
Bu ne amına sik kimin daha var?
Lan gerizekalı şöyle içine at.
Tamam mı sen amına koyayım? Onu koyuyorum.
Koyuyorum.
Amına sikim ne bildirimmiş ya. Kanka bende yeşil çok isteyen var. Adana'dan da bir şey 400 seyredin davulunu gidiyorum bu arada. Siz bisiklet istiyorsun senin dediğin araba bisiklet.
Kardeş çakmak lazım sana. Çakmak yok. Bana yok. Kardeş bana yok. Bir tane versene. Ne kaldı amına koyayım? Tamam kardeş. Al Emre. Al al. Kardeş sen bana çakmak versene.
Canlı açtım ha. Sıkıntı olur mu? Ben içmiyorum.
Vlog mu çekin lan?
Problem mi değişiyor?
Vlog vlog.
Arka dışı.
Bunlar da doğru.
Serte geçiyor.
Onlar şey olacak. Gel takas edelim lan. Yetmeyen adam.
Emre.
Gel şimdi.
Ben olmasa maç kalacaksın.
Ama arka jantı mecbur alacağım abi senin. Edin mi lan?
Neyini alacaksan al. İstersen çatı çatıya takasın canlara. Yani sıkıntı yok.
Emir karıştır hele. Emir karıştır hele.
Korona. Orana burana.
Koruma. Dayandı
Bir tane iki tane işe var arada. Bak kardeş gel.
Oğuz voleyi nereden aldın lan?
Ustam çakma plazını aldım ya.
Kaça aldın?
10 milyon böyle bir şey olmaz.
Ucuzmuş lan.
O ama orijinal. Altın suyuna aldım.
Gacı.
Gacıya bak gacıya. Ben sana hediye edim.
Ha?
Ben sana hediye edim.
Evet. Şimdi başını edemezse bir şey bilmiyorum.
Yok. Ben sana başka
Zinciri de kayıyor.
Emir bu niye söylüyorsun? Bunu hatırladın mı?
Onun sarısı da vardı Emir'de.
Hatırlıyorum 24'lükten.
1000 avro ne kadar yapar?
1000 avro ne kadar yapar?
1000 avro mu?
Hasan kameranın Herhalde.
Euro ne kadar, 6 lira değil mi? 8 yok 6 lira.
Matematik kıt da biraz.
Oğlum o zaman 6000 lira yapar.
Şu an bak Rakşas'ın orijinal.
6000 küsür yapar veya 7000 yapar.
Maşası ne kadar biliyor musun?
Downhill değil yalnız. Downhill.
Downhill, orijinal downhill kardeş.
Ha. Dur göstereyim dur. Videoya YouTube'a atacağım.
Göster lan göster.
Ne kadarmış?
Beyler Downhill orijinal maşanın fiyatı
Okuyamıyorum dur geri zekalı dur bakayım.
Ben bisikletle çek satlı.
1000 avro. Hesaplayalım hemen. Ama profesyonel
Telefon zoomlamıyor dur lan bir şey oldu.
Ne? Bak.
Kamera bir şey oldu zoomlamıyor.
1000 avro ne kadar?
Heh tamam.
Bunlar çek
Bak 7000 lira. Ama sana bir şey diyeyim mi kardeş? Bizim orada Kuzey Bisiklet diye bir yer var.
Afet afet.
Kuzey Bisiklet diye bir yer var. Çok kuzey düzey yani çok üst düzey benimkinden bile yüksek üst düzey bisikletlere bakım falan yapıyor.
Ben sana normal vereyim sana.
Söküp takıyor. Adamın hikayelerini bizim aklım gidiyor. Manyak.
Kim lan?
Kuzey Bisiklet.
Bisikletçi mi?
MTB sporlarını şey yapıyor.
MTB mi?
Lan ya.
Lay lay lay. Tamam amına koyayım yeter. Siktim mi? Müslüm nereye sallıyorsun lan? Bu ne lan?
Çek bakayım.
Oğlum bu ne lan? Kardeş kıza geldi cazcuz yaptı. Sikim kadar bunu. Oğlum dayak yemiş dişleri uzatıyor.
Anlatıyorum.
Sen dayak yedin mi?
Yok.
Nasıl yemedin? Bu enseye böyle vurdular mı?
Yemedim. Yok.
Yalancının.
Yok diyorum, anlatayım.
Ensene vurdular mı?
Yok ya.
Oo. Emre kız. Oğlum ya.
Kardeş. Allah için dinleyin hele.
Serkan diyor ki kardeş bir koydu diyor.
Sen kapat hele videoyu ya.
Think that I'ma slow down. Shit, fuck the drama. Send you to your mama. Clip, get the guns out. Blaze till the sun's out. Don't even try, 'cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit.